Deniz Duman Dijital Göçebe Okulu Podcast kanalına hoş geldin. Bizi YouTube'dan takip etmeyi unutma.
Merhabalar, ben Deniz Duman. Bugün bir ürün ya da hizmet satan işletme sahipleri için oldukça önemli olduğunu düşündüğüm iki kavrama kendi perspektifimden bir bakış atacağız. Kendi nazarımda önemli olduğunu düşündüğüm düşüncelerimi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bahsedeceğim kavramlardan ilki dönüşüm oranı kavramı olacak arkadaşlar ve hemen akabinde dönüşüm sayısı kavramına değineceğiz. Bu iki kavram özellikle ürün ya da hizmetlerini dijitale entegre etmeye çalışan işletme sahiplerinin ya da reklam ajanslarının ya da performans marketerların oldukça aşina olduğu, oldukça içli dışlı olduğu kavramlar. Ancak bu iki kavrama yaklaşım tarzlarında bazı kusurlar görüyorum arkadaşlar ve bu kusurların giderilmemesinden kaynaklı ciddi oranda satış grafiklerinin düştüğüne tanık oluyorum. Hem kendi danışmanlığını vermiş olduğum işletmelerde hem de işletmelerin bana vermiş olduğu geri bildirimlerde bunları ciddi anlamda ölçümleyebiliyorum. Dolayısıyla bu içerikte sizlere kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Elbette bazı performans marketerların ya da dijital reklam danışmanı arkadaşların düşünceleri benim düşüncelerimle örtüşmeyebilir. Onları ikna edemiyor olabilirim ancak buradaki içeriklerimi paylaşma noktasında herhangi bir ikna kaygımın olmadığını, sadece kendi deneyimlerimi paylaştığımı ve tek amacımın işletmelerin daha fazla verim alması için düşünce konseptlerimi onlarla paylaşmak istememden kaynaklandığının altını tekrar çizmek isterim. Ve yine konuya girmeden önce kesinlikle ve kesinlikle dijital reklam çalışmalarının ya da dijital pazarlama faaliyetlerinin veri odaklı grow marketing mantalitesi üzerinden ilerlemesi gerektiğinin de altını çizmek isterim arkadaşlar. Neden bu konseptlerin altını çiziyorum? Neden veri odaklı olmanın öneminden, grow marketing süreçlerinin öneminden bahsediyorum? Çünkü birazdan bahsedeceğim kusurlu yaklaşım veri odaklı olmanın ya da performans marketerların daha fazla odaklandığı grow marketing stratejilerinin biraz dışında gözükebilir. Yani biraz radikal bir ifade gibi gelebilir ve sizi yanlış bir yere çekebilir. Yani sizi veri odaklı olmaktan uzaklaştırabilir. Böyle bir riski var. Ancak bahsetmek istediğim şey kesinlikle ve kesinlikle bu olmayacak arkadaşlar. Bunun altını tekrar ve tekrar çizmek isterim. Şimdi hemen konumuza geçiş yapmadan önce bu konuyu aslında benim için en önemli mentörlerden biri olan ve maalesef şu anda aramızda olmayan Jim Rohn'un satışla alakalı bana çok büyük ilham olan o güzel sözüyle başlamak isterim. Çünkü Jim Rohn'un bu sözü birazdan bahsedeceğim kusurlu yaklaşımın neden kusurlu olduğunu çok net bir şekilde bize anlatacak. Jim Rohn satışla alakalı diyor ki, satışın en çirkin tarafı sürekli insanlarla muhatap olmak zorunda olmanızdır. Ve devam ediyor.
Aynı zamanda satışın en güzel tarafı ise yine insanlarla muhatap olmak zorunda olmanızdır. Çünkü satış dediğimiz şey insanlar sadece var oldukça var olacak. Ve ne mutlu ki dünyada insan denen şeyden bol başka hiçbir şey yok. Ve bunların sayısı her zaman artacak. Dolayısıyla satışlarımızın sayısı da artacak. İşte bu sebeple arkadaşlar satıcılar için sadece ve sadece tek bir kaynak olduğunu unutmamak gerekiyor. Satıcılar için tek bir kaynağımız var ve bu kaynağın adı insanlar. Ve istatistiksel olarak dünya nüfusu arttıkça kaynaklarımız da artacak. Kaynakların artmasıyla satış yapma olasılığımız da matematiksel olarak artmak zorunda olacak. Mesela bir düşünün arkadaşlar, sınırsız bir kaynak. İstediğiniz kadar deneme atışı yapabiliyorsunuz. Yani biri olmazsa diğeri, diğeri olmazsa bir diğeri ürün ya da hizmetinizi satın alacak. Bu çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Deneme imkanınız sınırsızsa dönüşümlerinizin yani satışlarınızın azalma ihtimali teknik olarak mümkün değildir. Tekrar ediyorum. Deneme imkanınız sınırsızsa dönüşümlerinizin yani satışlarınızın azalma ihtimali teknik olarak mümkün değildir. Evet, belki dönüşüm oranınız düşecektir. Ancak sınırsız deneme sonucunda dönüşüm sayınız mutlaka artacaktır. Ve bu noktada işini layıkıyla yapan performans pazarlamacıları ya da dijital reklam uzmanlarını tenzih etmekle beraber birçok sektör profesyonelinin yani işletmelere danışmanlık veren, sözüm ona veri odaklı danışmanların hastalıklı bir şekilde takılıp kaldığı bu dönüşüm oranı kavramına sizlerin bu kadar hastalıklı bir şekilde takılmanızı kesinlikle önermiyorum. Yani baktığınızda birçok sektör profesyonelinin dönüşüm oranını arttırmak adına işte Google Analytics gibi araçlardan, Yandex Analytics gibi araçlardan ne amaçla ve nasıl kullanacağını bilmediği ve üzerine anlamlı bir hipotez ya da bir senaryo geliştiremediği raporları çıkartmakla meşgul olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Veriyi nasıl işleyeceğinizi bilmiyorsanız veri çıkartmakla uğraşmayın. Dolayısıyla sizin birincil önceliğiniz dönüşüm sayınızı arttırmak olmalıdır. Bunu asla unutmayın. Dönüşüm oranınızı iyileştirmek ise ikincil önceliğiniz olmalı ve bu aşamaya geldiğinizde artık bu noktada raporları sırf iş olsun diye değil, sırf herkes böyle yapıyor diye değil, anlamlı hipotezler geliştirmek için çıkartın. Ve bu hipotezler eşliğinde gelecek stratejilerinizi belirlemek adına bu araştırmaları yapmalısınız. Yani dönüşüm sayınızı arttırmak sanılanın aksine sadece dönüşüm oranınızı arttırmaktan geçmez arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Dönüşüm sayınızı arttırmak sanılanın aksine sadece dönüşüm oranınızı arttırmaktan geçmiyor. Bunu bir örnek üzerinden anlatmama izin verin. Mesela dünyanın en iyi futbolcularından biri olan Cristiano Ronaldo'yu bir düşünmenizi istiyorum. Size dünyada en fazla isabetsiz şut atan futbolcunun adını sorsam ne dersiniz? Muhtemelen aklınıza Cristiano Ronaldo gelmeyecektir ancak cevap bu. Cristiano Ronaldo.
Dünyada en fazla isabetsiz şut atan futbolcunun adı Cristiano Ronaldo. Ve evet, yine tahmin edeceğiniz üzere dünyada en fazla gol atan oyuncu da kendisi. Ancak ne hikmetse hiç kimse Ronaldo'nun şut gol dönüşüm oranını konuşmuyor. Herkes gol sayısına bakıyor ve haksız da sayılmazlar. Dolayısıyla biz de işletme sahibi olarak yapacağımız satışların sayısına bakmalıyız. Eğer bundan 20-30 yıl öncesine gitseydik o zaman potansiyel kitlemizi çekmenin zor olduğu bir dönemde kendimizi bulacaktık ve bu dönemde trafik çekmenin maliyetinin hem pahalı olmasından hem de çekilecek olan trafiğin kalitesini tam anlamıyla bilmediğimiz için, segmente edemeyeceğimiz için bu noktalarda dönüşüm oranına çok daha dikkat etmemiz gerekebilirdi. Çünkü trafik sınırlıydı ve bu sınırlı trafiği çekmek hem maliyetliydi, hem zordu, hem de maliyetli ve zor bir şekilde elde ettiğimiz bu trafiğin kalitesini bilemiyorduk. Soğuk trafik mi çektik, ılık trafik mi çektik, sıcak mı trafik çektik? Bunun bilincinde değildik. Dolayısıyla bu kadar zahmetin karşılığında devasa bütçeler ödeyerek televizyon reklamlarıyla, billboard reklamlarıyla elde etmiş olduğumuz kitleye satış yapmak son derece önemliydi. Yani o periyotlarda hayatımızda dijital reklamcılık denen bir şey yoktu. Ve trafik çekmek gerçekten bugüne nazaran oldukça pahalı ve zordu arkadaşlar. İşte bu ortamda kaynaklarımız, ki nedir kaynaklarımız? Elbette potansiyel müşterilerimiz, hitap ettiğimiz kitleler, insanlar. İşte bu kaynaklarımız kısıtlı olduğu için her bir kaynağa, her bir insana çok dikkatli yaklaşmalıydık. Ve onları ürkütmeden, onları kaçırmadan ürün ya da hizmetlerimizi onlara satmak zorundaydık. Bu bir zorunluluktu. Çok dikkatli davranmalıydık. İşte bu dönemde dönüşüm oranını arttırmak son derece önemli bir konuydu arkadaşlar ve çok titiz davranmalıydık. İşte sırf bu sebepten dolayı satış ve pazarlama dünyası hastalıklı bir şekilde işte ikna stratejileri, itiraz giderme metotları, satış kapatma teknikleri gibi konularda sürekli içerikler üretiyordu. Sürekli seminerler yapıyordu, konferanslar yapıyordu, kitaplar basılıyordu. İşte satış dediğimiz bu bilim bu dar perspektife sıkıştırılmıştı. Halbuki baktığınızda tüm bu tezleri yazanlar dahi kendi yazdıklarını uygulamaktan aciz ve başarı oranı düşük kitlelerdi arkadaşlar. Yani satışla alakalı kitap yazan bir insanın kendi kitabını satamadığını görüyordunuz. Dolayısıyla kendi kitabını satamayan bir satıcıdan benim öğreneceğim hiçbir şey yoktur. O kitapta yazan teorik laf kalabalıklarının pratikte çalışmaması bundan kaynaklanıyordu. İşte siz ürün ya da hizmetlerinizle hiç alakası olmayan soğuk trafik dediğimiz kitlelerin karşısına ürün ya da hizmetlerinizi ne kadar çıkartırsanız çıkartın ve hangi güçlü satış tekniğini uygularsanız uygulayın, hangi satış kapatma tekniğini, hangi ikna tekniğini uygularsanız uygulayın, satış yapamazsınız arkadaşlar. Eğer ürününüzü karşınıza çıkarttığınız kitle doğru bir kitle değilse. Dolayısıyla yanlış kitlenin karşısında hangi satış kitabını yutarsanız yutun, hangi satış seminerini izlerseniz izleyin, buradaki çabalarınız, buradaki safsatalar, laf kalabalıkları, teknikler emin olun vakit ve nakit kaybına eşdeğer olacaktır. Ancak bu noktada eleştirmeye gerek yok elbette. Çünkü 20-30 yıl öncenin dünyasında yapacak başka bir şey de yoktu. Dolayısıyla ciddi meblağlar ödeyerek ve ciddi eforlar sarf ederek çekmiş olduğumuz o kitlenin Ilık mı olduğuna, sıcak mı olduğuna, soğuk mu olduğuna bakmadan, ki buna zaten bakamıyorduk, her birini limonu sıkar gibi sıkmak ve elimizden geldiğince yoğun efor sarf ederek onları satış noktasına getirmek zorundaydık. Yani başka bir alternatifimiz yoktu. Ancak şimdi var. Şimdi sonsuz sayıda kitlelerin karşısına çıkmak gibi bir alternatifimiz, bir şansımız var. Dolayısıyla sonsuz kaynağın, yani sonsuz insanın olduğu bir ortamda sonsuz sayıda deneme yapma ihtimalimiz var arkadaşlar. İşte bu ihtimalin olduğu senaryoda dönüşüm oranımızın düşük olması bizim canımızı yakmayacaktır. Ne kadar fazla denersek o kadar fazla satış yaparız arkadaşlar ve günümüzde dijital reklam araçları bize sonsuz sayıda kitlenin olduğu bir oyun alanı sunuyor. O halde şu anda atacağımız ilk adım eskinin alışkanlıklarıyla ufak bir kitlenin dönüşüm oranını arttırmaya çalışmaktansa ulaşacağımız kitlelerin sayısını arttırmakta. Ve bunun için sürekli deneme atışı yapmalı ve kitlemizi genişletmeye odaklanmalıyız. Hali hazırda edindiğimiz kitle üzerinden dönüşüm oranını arttırmak için gereksiz bir çaba vermemeliyiz. Dolayısıyla sonsuz deneme yapmanın gücünün ne kadar güçlü olduğunu anlamakta fayda var. Ancak burada sonsuz deneme eylemi elbette sonsuz zamanı da içerisinde barındırıyor. Ve takdir edersiniz ki hiç kimsenin sonsuz sayıda bir zamanı yok. Yani sonsuz sayıda kapıyı çalıp kapı kapı satış yapmaya ya da telefonla sonsuz sayıda insanı arayıp ürün ya da hizmetini satmaya vaktimiz yok. İşte geleneksel satış ve pazarlamanın içine düştüğü en büyük girdap da burada başlıyor arkadaşlar. Klasik satış ve pazarlama teknikleri ölçeklenemeyen yüz yüze, kapıdan kapıya ya da telefon ile yapılan satış süreçleri için geçerli oluyor. İnkar etmemek gerekir. Bu tekniklerden bazıları gerçekten güçlü teknikler, güçlü satış teknikleri, ancak satış süreçlerinin merkezine insan faktörünü koyduğumuzda o noktada ölçekleme dediğimiz şeyden uzaklaşıyoruz. Yani insan faktörünün olduğu noktada satışı ölçekleyemezsiniz. Düz bir mantıkla düşünebilirsiniz. Her bir satış personelinin gün içerisinde sizin benim gibi sadece 24 saati var. Dolayısıyla bu satıcının kapı kapı dolaşacağı kapı sayısı sınırlıdır. Ya da telefonla arayıp satış görüşmesi yapacağı insan sayısı sınırlıdır. İşte bu sınırlı dünyada isterseniz dünyanın en iyi satıcısı olun. Dönüşüm oranınız %100 olsun. Yani çaldığınız her kapıdan, aradığınız her telefondan, yüz yüze yaptığınız her satış görüşmesinden satış çıkardığınızı varsayın. Geleneksel pazarlamada dönüşüm oranı %100 olan bir usta satıcıyı dijital pazarlama alanında dönüşüm oranı %1 olan genç stajyer başarısız bir satıcı alt edecektir arkadaşlar. Bunu lütfen unutmayın. Yani bizim usta diye adlandırdığımız geleneksel satıcı günde 50 tane potansiyel müşteriyle muhatap olabiliyor olabilir ve buradan yüksek sayıda bir satış çıkartabilir. Ancak 18 yaşında vasat stajyer satıcımız satış mesajını dijital pazarlama ve funnel teknikleriyle bir günde değil 50 kişi 100 bin kişinin karşısına çok basit bir şekilde çıkarabiliyor. İşte bu noktada dönüşüm oranı %1 dahi olsa bu durumda 100 dönüşüm elde eder. Yani 100 satış elde eder. İşte bu sebeple ölçeklenemeyen hiçbir sistem ölçeklenebilir sistemler ile rekabet edemez arkadaşlar. İşte bu yüzden işletmenizin ürün ya da hizmetlerini online mecralara entegre etmeyi bilirseniz, Dijital satışlarınızı arttırmanın sırrını keşfederseniz sınırsız sayıda kitleye sınırsız deneme ile satış mesajınızı iletebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu sürece dönüşümleri arttırmanın bilimini ve yeni nesil satış tekniklerini de entegre ettiğinizde gerçekten bir atom bombası niteliğinde güce sahip olabilirsiniz. Ve işte bu noktada dijital reklamlar, funnel teknikleri ve metin yazarlığı konseptleri gerçekten kullanacağınız en güçlü araçlardan biri olacak arkadaşlar. Ronaldo örneğine geri dönecek olursak dönüşüm oranı, bakın dönüşüm sayısı demiyorum, gol dönüşüm oranı en düşük olan futbolcu demiştik. Çünkü çok fazla deneme yapıyor. Deneme sayınız artarsa dönüşüm oranınız azalır arkadaşlar. Bu matematiksel bir şeydir. Deneme sayınız artarsa dönüşüm oranınız daima azalacaktır. Deneme sayısının artmasıyla dönüşüm oranınızın artması hemen hemen imkansıza yakındır. Ancak bu bir sebepten ötürü göze alınacak bir risktir. Ve o sebep elbette ki dönüşüm sayısının artmasından kaynaklı. Yani Ronaldo ne kadar fazla denersem o kadar fazla gol atarım formülünü keşfeden bir insandı. Dolayısıyla çok fazla şut atıyordu. Çok fazla şut attığı için şutlarının çok büyük bir kısmında dışarıya çıktığı için dönüşüm oranı azalıyordu. Ancak Ronaldo dönüşüm oranına odaklanmadı. Ronaldo şöyle diyordu. Kimse benim dönüşüm oranımı kontrol etmeyecek. Kimse beni dönüşüm oranından dolayı eleştirmeyecek. Günün sonunda herkes dönüşüm sayısına yani gol sayısına odaklanacak ve bu sebeple gol sayısını arttırmam gerekiyor. Nasıl arttırırım? Deneme sayısını arttırarak arttırırım. Dolayısıyla çokça kez denedi ve çokça gol attı. İşte sizler de bir ürün ya da hizmet satan işletme sahipleri olarak çok fazla dönüşüm oranlarını arttırmak adına ufak bir kitle üzerinde çalışmaktan uzak durun arkadaşlar. Daima dönüşüm sayısını yani ürün ya da hizmetlerinizin buluşturacağınız kitlelerin sayısını arttırmaya çalışın. Bu sayı arttıkça yapacağınız satış da artacaktır. Ürününüzün ya da hizmetinizin kalitesinden bağımsız olarak ve dönüşüm oranınızın ne kadar düşük olduğundan bağımsız olarak, hatta reklam materyallerinizin, reklam metinlerinizin kalitesinden bağımsız olarak dönüşüm sayısı arttıkça artış grafiği bu bahsettiğim parametrelere göre yavaşlayabilir ancak muhakkak artış parametresi devam edecektir. Bir noktada ürün ya da hizmetlerinizi buluşturacağınız insanların sayısında bir yavaşlama ya da bir doygunluk hissettiğiniz takdirde dönüşüm oranına odaklanmanız bu bağlamda biraz daha artabilir. Ve tekrar ve tekrar altını çizmek isterim. Benim kadar dönüşüm odaklı, veri odaklı, growth marketing stratejilerine odaklı çok fazla sektör profesyoneli var mıdır bilmiyorum. Çok fazla önemsiyorum. Rakamları önemsiyorum, raporları önemsiyorum, veri odaklı olmayı önemsiyorum. Büyüme korsanlığı pazarlaması stratejilerini önemsiyorum. Ve buna rağmen dönüşüm oranına odaklanmanın ve hangi veriyi ne amaçla kullanacağını bilmeden veri çıkartmanın zararlı olduğundan bahsetmek istedim.
Dolayısıyla özellikle sektör profesyonellerine şu soruyu sormak isterim. Google Analytics'te kaybolduysanız, birçok veri çıkartıyorsanız ancak bu verileri nasıl işleyeceğinizi bilmiyorsanız, bu verilerden anlamlı bir hipotez çıkartamıyorsanız ve bu hipotezin size bir yol haritası oluşturması noktasında bir faydası olmuyorsa ve her şeyden önemlisi bu veriler sizin satışlarınızı arttırmıyorsa zamanınızı çok da efektif kullandığınızı söyleyemem arkadaşlar. O nedenle kitle sayısını arttırmaya odaklanmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu içerikte paylaşacağım konu başlıkları bunlardı. Beni podcast kanalımdan takip ediyorsanız YouTube kanalımı ziyaret etmenizi ve YouTube kanalımı da takip etmenizi tavsiye ederim. YouTube'dan takip ediyorsanız lütfen podcast kanalıma uğrayın arkadaşlar. Düşüncelerinizi, yorumlarınızı ya da sorularınızı YouTube'daki videomun altından belirtebilirsiniz. Vaktim el verdiği sürece cevap vermeye çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.